Hazreti Nuh aleyhisselam denizin olmadığı bir ortamda yeni gemi yapmaya koyulduğunda وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّنْ قَوْمِهِ, yanına kavminden her bir grup uğradıkça, demek ki istisnası yok. كُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ, her ileri gelenlerden birileri uğradıkça سَخِرُوا مِنْ, kendisiyle dalga geçtiler, alay ettiler. Civarda göl bile yok, sen gemi yapıyorsun, iyice aklını kaçırdın dediler. وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْ. قَالَ, dedi ki, اِنْ تَسْخَرُوا مِنَّا, siz bizimle alay ediyorsunuz ya, فَاِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ, biz de sizinle alay ediyoruz. Biz de sizi küçük görüyoruz, hafife alıyoruz. Siz ki güneşi yürüten kudrete, siz ki ayı yürüten kudrete, bunları yerin etrafında veya yeri bunlarla iç içe bir sistem olarak çalıştıran, bize şu hayatı, bu istikrarı var eden kudrete, onun gönderdiği bu vahye karşı kayıtsızsınız. Allah bize vahyettiği gibi Hazreti Nuh üzerinden onlara da vahyediyordu. Onların da aklına hitap ediyor, onlara da göğe, güneşe bakmalarını, kendi yaratılışlarına bakmalarını, tefekkür etmelerini emrediyordu. Bunlara karşı bu denli kayıtsızsınız. Şimdi onun gönderdiği vahiy ile pek yakında başınıza gelecek olan tufanı da umursamıyorsunuz. Bekleyin bakalım. Siz de dalga geçiyorsunuz. Biz de sizi küçük görüyoruz, zavallı görüyoruz. Tufan kapıdayken hazırlık yapmayan sefiller olarak görüyoruz sizi. فَاِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ. Böyle direnç göstermiş, böyle özgüvenini sürdürmüş bir kimsenin imanından bahsediyoruz. Bu ancak vahiy ile, vahyin sağladığı o kanaat ile oluşabilir. Benzer sahneleri diğer rasullerde, diğer nebilerde görebilirsiniz. Hz. İbrahim aleyhisselam kavminden sürülmüşken, uzaklaştırılmışken, önce ağır bir cezaya uğratılıp sonra da baş edilemeyeceği anlaşılınca o kovulmuşken, yapayalnız bırakılmışken, kendi deyimiyle ben artık Rabbime hicret ediyorum diyerek ayrıldığı toplumdan اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, o İbrahimi yalnızlık, o tek başına kalan yalnızlığı, Cenab-ı Hakk'ın inne İbrahim'e kâne ummeten qânita, tek başına bir ümmete dönüştü dediği Cenab-ı Hakk'ın İbrahim için. Bu direnci göstermesi, bu tevekküllü duruşu neyle sağlanabilir? Bu imanla ancak sağlanan bir şey ve Allah Azze ve Celle bize İbrahim'in geçirdiği ve sebat ettiği, direnç gösterdiği O yaklaşımını, o mukavemetini örnek olarak gösteriyor. Sadece İbrahim'e özgü onun yaşayacağı, büyükleri alakadar eden bir şey değil. Teslimiyet her birimizin boynunun borcudur. İman her birimizin varlık sebebidir. İman, Rabbi tanım, tanıyıp onun kudretine tanık olmak, akletmenin hakkını vermek, şu göz ve kulakların hakkını vermek her birimizin ayrı ayrı sorumluluğudur. Geçen bir arkadaş diyor ki ya hocam bunları ben sanıyordum ki hocalar yapacak yani. Bizler de bunların hepsini yaşamak durumundayız. Bizler de her birini tetkik etmek durumundayız. Bizler de Rabbin buyruklarını incelemek, ayetlerini irdelemek, onun gücüne tanık olmak, yeryüzünde başka neler var, başka sözlere kulak vermek, bunları ilim adamları yapar. Biz sonuçlarını onlardan ürün olarak alırız sanırdım diyor. Halbuki öyle değil. Her bir birey yeryüzüne tek başına sınanmak üzere gelmektedir. İman onun boynunun borcudur. Tek başına yaşı yaratılmışçasına etrafta söylenenlere kulak kabartmalı, söylenenleri Allah'ın kendisine verdiği akletme seçiciliğiyle değerlendirmeli ve ancak ikna olduğu yerlerde ve ikna olduğu kadarıyla kabullenmelidir. Birey hiçbir zaman, insan hiçbir zaman başkalarının bütünüyle ardından giden, onlara amade, körü körüne onlara ve söylediklerine kapılmış biri olamaz. Bu kendi varlığını ve kendindeki cevherleri inkar etmesi anlamına gelir. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam bir yol yürümüşse bu yol bize örnektir ve aynı yolu yürümekle mükellefiz. Bizler de anadan, babadan, yardan, atadan, vatandan vazgeçebilmeyi göze almakla mükellefiz. Bu kiminin başına gelir, kiminin başına gelmez ama her halükarda ancak bunu göze alabilenler, bunu göze alacak bir imani olgunluğa kavuşanlar kurtulabilir. Berikilerin hepsi elenir. Allah Azze ve Celle insanları benzer şeyleri yoklayarak farklı farklı sınavlardan geçirir ve bunları tespit eder. O yüzden Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı asla erişilmez, asla yanından geçilmez, onun yaptıklarıyla hiç ilgilenmemiz, ilgilenmememiz gereken bir ütopya değil, tersine bizim için bir numune, bizim için bir örnek olarak takdim etmektedir. İşte yaptı bak İbrahim derken aleyhissalatü vesselam, ardından siz de onun gibi yapacaksınız ve yapmalısınız demektedir. قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ. Sizin için İbrahim'de ve onunla birlikte iman etmiş kimselerde, iman etmiş olanları da katarak Hazreti İbrahim'le birlikte Örnek var diyor Allah Azze ve Celle ve bu örneği kendisi zikrediyor. Çünkü bunlar bize rivayetle başkaca kanallardan gelmediğinden o örnekliğin hangi konuda olduğunu da iz ile başlayarak anlatıyor. Halbuki benzer ayet Allah'ın elçisi Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili varken böyle bir iz ile kayıt altına alınmışlık yoktur. Mutlak bir örneklik söz edilmektedir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır deyip işte şu konuda hani şöyle yapmıştı ki diye kayıt zikredilmemektedir. Dolayısıyla bize onun hayatı, yaşamı, örnekliği, pratiği bütünüyle örnektir ve bu örnekliğe Kur'an temel teşkil etmektedir. Dolayısıyla bu örnekliği göz ardı edip veya göz ardı etmeye kalkışıp reddetmek, Kur'an'ı reddetmekle eş anlamlıdır. Allah'ın elçisine ait olmayan, onun adına uydurulmuş zayıf ve mevzu rivayetlerden söz etmiyorum. Onun yaptığı ve bize sahih kanallarla ikna edici tarihsel boyutu, ikna edici isnatlar ile ulaşmış olan Allah'ın Resulü'nün örnekliğini göz ardı etmek bu bahsettiğim ayetteki mutlak sunuşa aykırı düşer. Çünkü Allah mutlak bir dille sizde Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır buyurmuştur. Halbuki Hazreti İbrahim'le ilgili daha ayet bitmeden aynı ayet içerisinde لَقَدْ كَانَ لَكُمْ قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ اِذْ قَالُوا hani demişlerdi ki diyerek örnekliğin ne konuda örneklikle alakalı konuyu ve rivayeti de bizatihi Allah aktarmaktadır. İz قَالُوا hani demişlerdi ki, aşinasınız Kur'an'da Allah bir rivayeti aktaracaksa, bir konuyu, bir kıssayı aktaracaksa çoğu yerde hep iz ile başlar. Hani demişti ki iz قَالُوا لِقَوْمِهِمْ hani kavimlerine demişlerdi ki inna bura'a'u minkum, biz sizden ayrılıyoruz. Beraatimizi ilan ediyoruz. Bu varlığı, bu vatanı, bu toprağı, bugüne kadar aranızda geçirdiğimiz zamanı, edindiğimiz, biriktirdiğimiz varlıkları, tanınmışlığımızı, bir insan bir toplumda ne kadar kaldıysa, ne kadar kaldığı süreye bağlı olarak edinimleri, kazanımları varsa hepsinden vazgeçiyoruz. İnna bura'a'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah. Sizden ve sizin Allah'tan gayrı taptıklarınızdan vazgeçiyoruz. Keferna bikum. Sizin kafiriniz oluyoruz. Sizin tuttuğunuz yolun kafiri oluyoruz. Sizin bu putlarınızı hiçe sayıyoruz. Bunlar elle yapılan, elle oluşturulan, İlahlıktan yana hiçbir kıymeti harbiyesi olmayan şeylerdir diyoruz. Böylece onların nazarında biz onların ilahlarının kafiri oluyoruz. Evet, küfrettik. Keferna bikum. Hazreti İbrahim kafir oldu. Kafir idi. Kimin kafiriydi? Onların ilahlarının kafiriydi. Onların elle yapıp oluşturdukları putların kafiriydi. Onların ardı sıra izleyerek, gözleyerek inandıkları yıldızlarının ve onların yeryüzünde hüküm sürdüğünü sandıkları kahinlerinin kafiriydi. Bunların hepsini Allah'ın birer kulu, kendisi gibi birer kulu olduğunu ilan etti ve kendisi gibi kulların önünde boyun eğmeyeceğini o çocuk yaşına rağmen onların yüzüne haykırdı. Keferna bikum. Evet, sizin kafiriniz olduk. Sizi, size kafir oluyoruz. Yani sizi ve değerlerinizi yok sayıyoruz demektir. Anlamsız buluyoruz demektir. Hiç olduğunu ilan ediyoruz. Yegane kudretten ayrı bir kudret tanımıyoruz demekle eş anlamlı ifadelerdir bunlar. Keferna bikum ve beda'a beynena ve beynekumul adavetu vel bagda. Ve şu an itibariyle aramızda adavet baş gösterdi biliyoruz. Biz Allah'tan yana taraf oldukça siz değil mi ki Allah'a düşmansınız? Bize de düşmanlık edeceksiniz. Adavet aramızda başladı biliyoruz. Onun adına, ondan ötürü gelen adalet ne kadar güzel. Allah'ın elçi, Allah'ın elçisine, Allah'ın kendi Resulüne فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. Onlar aslında seni yalanlıyor değiller. وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Aslında onlar benim ayetlerimi yok saymak istediklerinden, bana saygı göstermek istemediklerinden seninle didişiyorlar. Sana yönelik adavetlerinin sebebi benim. Yaradan'dan ötürü gelen bu adavet ne güzel. Rasuller bu adavetle yaşadılar. Biz de bu adaveti sahiplenmeli, bu adaveti hatta sevmeliyiz. Bize Allah'tan ötürü düşmanlık edecek olanlara, bize Allah'tan ötürü, ondan yana taraf olduğumuzdan ötürü, ona saygılı bir yaşam sürmek istediğimizden ötürü aşağılayan, küçük gören, istihza dolu ifadelerle karikatürize edenlerin bu yaklaşımlarını sınavımızın bir parçası saymalı, ahirette birbirimize anlatacağımız güzel anılar olarak kabullenmeliyiz. Nitekim Allah Azze ve Celle cennetlik iki kimsenin konuşmalarını anlatırken قَالَ اِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ. Benim bir arkadaşım vardı. يَقُولُ أَاِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ. Bana derdi ki sen de mi? Sen de mi onlardansın? Sen de mi inananlardansın?
Güçlüydü, malı vardı, mülkü vardı, kudreti vardı. Beni aşağıladı, küçük düşürdü, neredeyse yolumdan edecekti dediği cennetlik hatıralar bu dünyada yaşanan, cennetlik hatıralar bu dünyada yaşanıyor. Yani cennette insanların birbirlerine anlattıkları o güzelim hatıraların yaşandığı yerdeyiz. Dünya öyle basit bir yer değil. Dünya basit bir yer değil. Dünya cennette insanların anlattığında birbirlerine kulak kabarttıkları, ya hele anlat hele dedikleri o müstesna hayat hikayelerinin yaşandığı bir yer. Bizim vardığımızda varırsak eğer, ümit, bütün ümidimizle söylüyoruz bunu. Yoksa elimizde hiçbir garantimiz yok. İlahi lütufla sadece umarak, bekleyerek varırsak eğer, İbrahim'in dilinden tekrar dinlemek isteyeceğimiz hatıralar bu topraklar üzerinde yaşandı. Hazreti Peygamber'den tekrardan ayrıntılarıyla dinlemek isteyeceğimiz hatıralar bu dünyada yaşandı. Belki bu cennet nimetlerinin, cennette hoş vakit geçirilen vakitlerden bir çeşittir, bir türdür. Ama aynı sahnedeyiz henüz daha biz. Dolayısıyla İbrahim bizim için bir numune aleyhissalatü vesselam ve bir örnektir. O ayeti bir okuyup bitirerek sohbeti bitireyim. بَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ. Aramızda adavet ve hoşnutsuzluk, öfke, hatta kin duyuyorsunuz bize. Aramızda bu baş gösterdi. Demiyor ki biz size adavet duyacağız, biz size kin göstereceğiz. Kaynağı biz değiliz. Kaynağı sizsiniz. Siz Allah'a olan düşmanlığınızı üzerimizden kişiselleştirmeye ve bizimle didişmeye dönüştürüyorsunuz. Ama değil mi ki bu adaveti bize gösteriyorsunuz Allah'tan ötürü? Biz burada durmaya, Allah'tan yana taraf olmayı sürdürmeye devam edeceğiz. Kin duysanız dahi وَبَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ. Ne zamana kadar? حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ. Ta ki sadece o yegane olan Allah'a iman edesiniz. Ondan ayrı ilahlar tanıdığınız sürece bizim yolumuz ayrı kalmaya devam edecektir. Siz ondan ayrı ilahları savunmaya, ondan ayrı ilahları ihdas edip hayata egemen kılmaya ve onlar üzerinden hayatı sömürmeye yeltendiğiniz bu yaklaşımınızı sürdürdüğünüz sürece biz muhalif kalacağız. Hatta tu'minu billahi vahde. İşte bunda sizin için örnek var diyor Allah Azze ve Celle. Siz de demek ki algoritmayı sürdürürsek demek ki siz de benzer bir toplulukla karşılaşabileceksiniz. Siz de Allah'tan ayrı ilah, güç odakları tanıyan ve onları hayata bastıran unsurlar ile, kimseler ile karşılaşacaksınız. Bunlar çoğu zaman egemen güçler olacaklar. Tıpkı Hazreti İbrahim'in karşı karşıya kaldığı durumda olduğu gibi. Ve siz bunlar karşısında direnç göstermeye, Allah'tan yana tavır alıp gerekirse yalnız kalmaya Namzetsiniz. İşte İbrahim sizin için örnektir dediğinde dizlerimizin titremesi lazım. Dizlerimizin bağının çözülmesi lazım. İbrahim bu yolu yürüdü. İlla ancak şunu İbrahim'den örnek almayın diyor Cenab-ı Hak. İbrahim'den örnek anlattığı yerde aleyhissalatu vesselam, sizde bu, bu bunda İbrahim örnek iken ayet bitmeden daha illa demek ki hangi konularda örnek olduğunu Allah anlatıyor Hazreti İbrahim'in. Ama Allah'ın Resulü ile ilgili anlatıyor mu? Mutlak bırakıyor. Çünkü Allah'ın Resulü aranızda. Çünkü Allah'ın Resulü'nün örnekliği, yaşamı sizin aranızda geçti. Bu ümmetin içinde geçti. Ve siz bunu biliyorsunuz. İlla kavle İbrahim li ebihi. Ancak şunu örnek almayın İbrahim'in babasına söylediğini. La estağfiranne lek. Elbette ki senin için Allah'tan bağışlanma dileyeceğim. Bunu örnek almayın çünkü biz bunu daha bunu da İbrahim'e yasakladık. İbrahim böyle bir girişimde bulundu ancak bu girişim sonuçsuz kaldı. Siz de aynı girişimde bulunmayın. Bu konuda İbrahim size örnek olamaz. İlla kavle İbrahim li ebihi la estağfiranne lek ve ma emliku leke minallahi min şey. Ancak ben senin için Allah'tan herhangi bir şeye malik değilim. Fakat bağışlanma dilemeye girişeceğim diye babasına böyle bir söz söyledi. Rabbena aleyke tevekkelna. İbrahim Aleyhisselam'ın ayetin sonunu teşkil eden cümleleri. Rabbimiz sana tevekkül ettik. Demin ayeti anlatmaya başlarken İbrahim bu yolu nasıl yürüdü? Tevekkülle yürüdü. Nasıl yalnız kalmayı, yapayalnız kalmayı göze aldı? Allah'a imanı onda bu tevekkülü oluşturdu. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Ya Rabbi sana güvendik, sana yüzümüzü döndük ve yolun sonu sana çıkıyor. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisairil mu'minin.